Merhaba arkadaşlar, minişler birlikte ayayım ve miniş oynuyoruz. Bakın arkadaşlar, size film yapacağız.
Yani arkadaşlar bir kanlı bir şey olacak ama o gerçek kan değil.
Evet arkadaşlar, su.
Suyla yaptık ama söyleme nefes ne yapacağımızı. Şimdi ise video başlayalım, durdur.
Dırın dın dın.
Hı, tamam, yataklarını da yaptım. Bak kapı çalıyor. Gelin çocuklar. İyi misiniz?
İş. Yatılı kalmaya gelmiştik biz.
Evet, hatırlıyorum. Tamam, ben de yemeklerinizi hazırlayayım bir dakika. Yatağı hemen şöyle çekelim. Ve yemek hazır. Gelin hepiniz yiyin. Sonra da direkt yatın. Ben yatıyorum. Siz yatın, tamam mı? Yatağınız da hazır. Bir dakika. Şöyle. Arkadaşlar bir dakika hemen ben şey yapayım. Hemen karanlık olsun diyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Ee, aç nefes ışığı.
Evet. Ne oldu?
Arkadaşlar bunu uyutmayı unutmuşuz. Koyalım.
Evet arkadaşlar, doğru.
<laughs> Orada boş boş duruyor da. Şimdi ise durduruyoruz. E, durdurmuyoruz pardon. Ah, sabah olmuş resmen. Kan kokusu mu geliyor buradan? Ne olmuş buraya?
Ne oluyor?
Kan olmuş. Uyanın, bir tane kişi ölmüşler.
Ne oldu?
Bunu kim öldürdü? Evimizde kamera da yok.
Ay ne yapacağız?
Ben burayı toplayayım en iyisi.
Ama bir şey diyeceğim, zaten belki e, e, kamera olsaydı belki gece görüşü olmayacaktı.
Doğru. Tamam hadi siz gidin bakalım.
E, ne yapacağız?
Bunları hep unuttum. Ben burayı toplayayım.
Ay biz şuraya geçelim.
Ve arkadaşlar durduruyoruz.
Ben de buraya geçeyim şöyle.
Bunu kim o öldürdüklerini bulmam lazım ve polisi götürmem lazım.
Ay, kanlar uzuyor. Çok korkunç. Çok korkunç. Çok korkunç. Çok korkunç. <gasps> Orada bir ev var. Dur dur. <gasps> Siz de kimsiniz? Bir dakika.
Sen de kimsin?
Ben... Siz benim kardeşlerimi öldürdünüz.
Evet, biz öldürdük.
Gerçekten mi?
Aynen öyle.
Görürsünüz siz şimdi gününe. Evet. Öldüler. Burayı temizlemek lazım.
Dın dın.
Ve bitti. Nasıl?
Dın dın. İnşallah çocuklar izlememiştir. Çünkü gece rüyalarına falan girebilir. Başlığa da yazdım zaten. Ve açıklamayı da yazdım. Hey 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 ama başlığa ya, yani yazmamış, yazmaya da bilirim çünkü arkadaşlar sığmayabilir. Ve Dürü cinayet değilken son.
Son. Dın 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 dın.
Ben katilim lan, ben katilim lan, la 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 la.
Ben bunu böyle dövdüm. Bakın böyle dövdüm.
Dın dırırın dın, dın dırırın dın, dın dırırın.
Bu ağlıyor. Tokadı yapıştırın.
Ay ay ay.
La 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 la.
Dın dırırın dın, dın dırırın.
Gençler.
Yalnız çok korkunçtu.
Son.
Evet.